Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, selamlar, nasılsınız? Bu hafta gökyüzü size hayatınızın önemli alanlarında büyük enerjileri getiriyor. Aslında ilişkiler, içsel dünyanız, sosyal çevrenizle alakalı güçlü etkiler getirecek. Her şeyin böyle yavaş yavaş şekillendiği, derinleştiği ve netleştiği bir hafta olacak sizler için. Haftanın aslında önemli olayı, sizi etkileyecek önemli olayı Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay olacak. Bu yeni ay sizin tam karşınızda gerçekleşiyor. Bu da ilişkiler, ortaklıklarla alakalı gündemleri beraberinde getiriyor. Bu süreçte özellikle ikili ilişkilerde yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz ama bir yandan başlangıç yapmaya çalışırken böyle kısıtlanmış hissettiğiniz zamanlar veya zorlandığınız süreçler de olabilir. Yeni bir ilişkiye adım atmak isteyebilirsiniz. Mevcut ilişkinizde daha derin bir bağ kurmak isteyebilirsiniz. Eğer bir süredir böyle ilişkinizde bir çıkmazdaymış gibi hissediyorsanız bu yeni ayla beraber bir taze enerji de hayatınıza girecek diyebiliriz. Fakat karşınızdaki kişinin beklentilerini de göz önünde bulundurmanız şart. Bu dönemde böyle sadece kendi isteklerinizi değil, karşınızdakinin de ihtiyaçlarını düşünerek dengede kalmak çok önemli olacak. Aynı zamanda yeni ay videomdan yeni ayın etkilerini çok daha detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Bu haftanın bir diğer önemli konusuysa Plüton'un tekrar Oğlak Burcu'na geçişi ve son kez geçişi. Aslında bu sizin sosyal çevrenizi, arkadaşlıklarınızı etkiliyor. O yüzden bu dönemde, bu süreçte geçmişte yapmadığınız ne varsa bu alanlarla ilgili değişimlere hazır olun. Bazı arkadaşlıklarınız sonlanabilir, bazı yeni güçlü bağlantılar kurabilirsiniz. Bunlar artık olması gereken süreçlerdir. Çünkü Plüton'un güçlü bir enerjisi var ve sizi toksik ilişkilerden de arındak, arındıracak böyle bir enerji getiriyor. Hayatınıza çok daha sağlıklı insanları çektiğiniz, çok daha sağlıklı ilişkiler inşa ettiğiniz ve inşa etmek zorunda kalacağınız bir sürece giriş yapıyorsunuz. Bu dönüşüm süreci başlangıçta her zaman o her şeyde olduğu gibi zorlayıcı olacak büyük ihtimalle. Ama sonunda kendinize özgür ve güçlü hissedeceksiniz ve aslında her şeyi geride bırakabildiğiniz için bir yandan da güçlü böyle kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. Bu sizin için önemli bir süreç olacak. Mars ve Neptün arasında bir kare açı gerçekleşiyor. Bu da demek oluyor ki aslında ev ve aile hayatınızda gerilimler olabilir bu hafta. Evle alakalı sorumluluklar ve kişisel istekleriniz arasında bir denge. Bunlar arasında aslında dengeyi bulmakta zorlanabilirsiniz. Kendinizi bir yandan evinize ve ailenize adamak istiyorsunuzdur ama diğer yandan da bireysel özgürlüğünüzü korumak için birazcık çaba harcayabilirsiniz. Burada bu konularla alakalı hem gerilimler olabilir hem de böyle netleşmeyen, belirgin olmayan durumlarla karşılaşabilirsiniz. İçsel huzurunuz için biraz daha kendinizi geriye çekmek, sizin için böyle gerçekten neyin önemli olduğunu hatırlamak önemli olacak. Yoksa bu belirsizlik sizin hayatınızda oldukça böyle gerilimli bir süreç yaratır. Buna da çok gerek yok. Mars Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu hafta Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber de artık böyle aşk hayatınızda, romantizmde, böyle keyif aldığınız alanlarla ilgili hareketlilik başlıyor. Bu hafta bir hobiye başlayabilirsiniz. Bunun için büyük bir enerji ve motivasyon hissedebilirsiniz. Aynı zamanda romantik ilişkilerinizde tutkulu ve enerjik bir dönem başlıyor. Hayatınızda biri yoksa bu süreçte belki de sürpriz bir aşk sizi bekliyordur. Burada Mars'ın enerjisi bazen aceleci, böyle fevri yapabilir sizi. Daha böyle agresif olabilirsiniz. O yüzden adımlarınızı dikkat ederken, duygusal kararlar alırken biraz daha dinginleşerek almakta fayda var. O içinizden bir öfke geliyorsa bunun neden geldiğini dinlemekte fayda var. Bunun için ama bu alanlarda hareket etmek, böyle yaratıcılık ve romantizm konularınızın hareketliliği sizin için başlıyor artık. Merkür ve Uranüs arasında da bir kare açı gerçekleşiyor. Bununla beraber de iş ve sağlık konularınız gündeme geliyor. Bunlarla alakalı ani değişimler aslında gündeme geliyor. İş yerinde beklenmedik olaylarla karşılaşma ihtimaliniz var. Günlük rutinleriniz böyle hiç ummadığınız bir şekilde değişebilir. Sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Bu süreçte böyle sağlığınıza özen göstermek, beslenme, dinlenme gibi konulara önem vermek çok çok iyi olacak. Uranüs'ün böyle sürprizlerle dolu bir enerjisi var. Bu da sizi yeniliklere açık olmaya davet ediyor. Yeniliklere açık olarak bu enerjiyi belki daha olumlu bir şekilde çevirebilirsiniz. Güneş ve Satürn arasında ise bir karşıtlık olacak bu hafta. Bu da sizin ilişkilerde aslında bir sınavla karşılaşacağınızı gösteriyor. Kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz, sorumluluklarınızla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Fakat bu sizi olgunlaştıracak bir sürecin de başlangıcı, daha kararlı adımlar atmanıza yardımcı olacak bu zorluklar ve ilişkilerde, özellikle de ikili ilişkilerde sabır ve anlayışlı olmak önem gösterecek. Bu karşıtlıkta böyle hayatınızdaki zorlukların üstesinden gelmek için birazcık motive de olacaksınız. Diyeceksiniz ki hani ben artık bunu böyle istiyorum, böyle istiyorum gibi bir uzun vadede daha sağlam bir zeminin oluşmasına da sebep olacak. O yüzden bu zorlukların içinden geçerken pes etmeden üzerine giderek böyle neyi istiyorum, ne yapmalıyım gibi bir sürü yerden bakarak kendinizi çok daha sağlam bir zemine alabilirsiniz. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta gökyüzü sizi böyle ilişkilerden yana bayağı bir aslında gündemlerden geçiriyor gibi görünüyor. Aile yaşamınız, yaratıcılığınız, aşk hayatınız, sosyal çevreniz gibi pek çok alanda da etkiliyor.
İçsel dünyanızı ve böyle dışarıdaki başkalarıyla olan ilişkinizi dengelemek bu haftanın ana teması olacak sizler için. Belki zorluklar karşınıza çıkacak ama bu zorluklar karşınıza çıksa da bu süreç size hem güç hem de kararlılık kazandıracak. Bu dengeyi sağlamak da hayatınıza yepyeni kapıları açacak aslında. Hayatınızdaki değişimlere, yeni başlangıçlara açık olun. Çünkü aslında bu haftanın ve bu sürecin sonunda çok daha olgun ve daha güçlü biri olarak yolunuza devam edeceksiniz. Şimdi bu haftanın çalışmasına geldi sıra. Sizinle daha önce de şükür egzersizi yapmıştık. Fakat şu anda tekrardan bu duyguların aslında çok fazla yükselmesi gerektiği için tekrar bu egzersizi yapmak geldi içimden. Frekans olarak en yüksek enerjilerden biridir şükür frekansı. Çünkü bizim kalbimizi ve zihnimizi açarak evrenle uyum içinde olmamızı sağlar. Şükür aynı zamanda stres seviyesini düşürür, mutluluk hormonlarını artırır. Genel olarak bizim daha mutlu bir yaşam deneyimimizi yaşamamızı sağlar. Bu egzersiz her gün yapabileceğiniz basit ama etkili bir pratiktir. O yüzden bunu dilediğiniz zaman, belki günde üç kere, beş kere dilediğiniz zaman aklınıza her geldiğinde yapabilirsiniz. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Ardından nefesinizi yavaşça verin. Bu her nefes sizi sakinleştirip olumlamalara daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Şimdi elinizi kalbinizin üzerine koyun ve kalp atışlarınızı hissedin. İçinizdeki sevgiyi ve minnettarlığı hissedin. Bu anda olduğunuzu ve her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin geçici olduğunu hatırlatın kendinize. Şimdi benimle beraber olumlamaları tekrar etmenizi istiyorum. Her birini söylerken hem anlamını hissedin hem de bu duygunun içinizde yayılmasına izin verin. Pratik bittikten sonra siz dilerseniz kendi şükür egzersizlerinizi, şükür cümlelerinizi de ekleyebilirsiniz. Hayatımdaki tüm güzellikler için şükrediyorum. Sağlıklı bedenim ve güçlü zihnim için minnettarım. Sevgi dolu ilişkilerim için teşekkür ediyorum. Bana sunulan her yeni gün için şükran doluyum. Evrenin bana sunduğu fırsatlar için minnettarım. Her yeni gün kendimle daha da yakınlaştığım için şükür doluyum. Kendi yolculuğumda ilerlerken aldığım her ders için teşekkür ediyorum.
Ve dilerseniz siz devamına ekleyebilirsiniz istediğiniz cümleleri. Her bir olumlamayı söylerken bunu gerçekten kalpten hissedin ve minnettarlık duygusunu sizi sarıp sarmalamasına izin verin. Hatta mümkünse sabah uyandığınızda bunu yaparak güne başlamak gününüzü çok pozitif bir şekilde etkiler ve enerjinizi çok daha yükseltir. Bunu yapmak hem ruhunuzu, hem bedeninize, hem kalbinize, hem çevrenizdekilere çok iyi gelecektir. Şimdi içinizden veya yüksek sesle hayatınızdaki tüm iyi şeyler için teşekkür edin ve hemen ardından aslında öncelikle kendinize teşekkür edin. Kendinize, kendinize bu zamanı ayırdığınız için, kendinize iyi baktığınız için, kendinize bağlantıda kalmak için zaman ayırdığınız için teşekkür edin. Derin bir nefes alın. Yavaşça verin ve gözlerinizi açarak egzersizi sonlandırabilirsiniz. Hayatınızda çok daha fazla pozitif şeylerin, huzurun, sağlığın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her yeni gün daha sağlıklı, daha huzurlu, daha bereketle gelir hepimiz için.